F reel sayılar eksi 1'den reel sayılar eksi 2'ye tanımlı birebir ve örten fonksiyonu. Burada fx'i vermiş. Daha sonra bize f eksi 1'i koymuş, sormuş. Şimdi tanım kümesinden 1'i çıkartmış. Bu bir bunu tanımsız yapan değer demek. Tanımsız yapması için paydanın sıfıra eşit olması gerekiyor. Yani 1 koyduğumuzda payda sıfıra eşitmiş. Buradan b eksi 3 eşittir 0 diyerek b'yi 3 olarak bulduk. Buradaki 2 ise fonksiyonun tersini aldığımız zaman kümeler yer değiştiriyor. Yani f artık reel sayılardan 2'yi çıkarttığımızda reel sayılardan 1'i çıkarttığımızda bu şekilde tanımlı oluyor. Şimdi tersini alalım. Tersi de 3x artı 2 bölü b'yi 3 bulmuştuk. 3x eksi a. 2 koyduğumuz zaman da burası sıfıra eşit oluyormuş. Buradan 6a eksi 0 diyoruz. A'yı 6 olarak bulduk. Şimdi fonksiyonumu yazdığımda fx fonksiyonu 6x artı 2 bölü 3x eksi 3'e eşit. Eksi 1 koyalım. Eksi 6 artı 2. Burası da eksi 6. Eksi 4 bölü eksi 6'dan 2 bölü 3 olarak buluyoruz. Cevabımız C şıkkı.